Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Silkroad Online Türkiye Karya'dayız. Ee, elli beş levele kadar geldik. Ee, şöyle bahsedeyim. Bir arkadaş yan çarını kasıyormuş zaten. Hani büyük ihtimal yüz ona kadar birlikte gideriz diye düşünüyorum. Guild şeklinde gidiyorlar. Ben öylesine bir guru guild'e girmiştim. Yani şu anlık durumu aslında iyi gidiyor. Çünkü bayağı bir kalabalık server. Yani gerçekten kalabalık. Hani videoları bu şekilde devam ettireceğim. Ee, daha sonra da levelim altmış beş altmışlara geldiğimde setimi biraz düzelttiğimde dungeonlar döneceğim. Ee, çoğu bir etkinliğe girmeyi düşünüyorum. Hemen, çünkü şimdi ezik setlerim var. otuzluk setlere şey yapıyorum. Yani olur büyük ihtimal. Hani daha keyifli olacağını düşünüyorum ben. Ee, videoların durumuna göre, gidişatına göre tabii nasıl olur nasıl gider bilmiyorum. <clears throat> Yani şu an ticket'ımız da açılmış. T R Stro'nun gidişatı bazı kişilerin sevmediği yönünden görüyorum. Bazı kişilerin sevdiği yönünden görüyorum. Ama nasıl gider bilmiyorum. Yani büyük ihtimal şu an iyi gidiyor. Yani elli beş levele kadar geldik. Hızlı şekilde, hatta iki gün içinde, e, geldim elli beş levele. Daha hızlı şekilde de olur mu? Olur. Yani büyük ihtimal videoların devamını getireceğim. Part bir, part iki şeklinde. Part biri çekmiştim. Tabi bayağı bir, e, şey olmadığı için. Yeni olduğum için tabi bu sektörde. Yani beğenilirse devam etmeyi düşünüyorum. E, dungeon videoları, canlı yayınlar açmak istiyorum. Kameralı şekilde, başka şekilde. Yani örnek aldığım birkaç kişi var aslında Silk Road'dan. E, ismini vermeyeyim. E, o hatta videoları gitti onun. E, belki tanırsınız. Watson ismi.
Tekrar başlamamın sebebi tamamen o. Hani tek başıma görevler de yapabilirdim. Ama yapmıyorum şu an. Birazcık altmış altmış beş levele geldiğimde tek başıma videoları çekmeye çalışacağım. Şu an daha çok level almaya çalışıyorum. Levelimi aldıktan sonra tek başıma yapmaya başlayacağım artık. Setlerimi, kervan, dungeon, munumuzu düşürmeye çalışacağız, sunumuzu düşürmeye çalışacağız. Zaten burada en fazla on bir D G var Nova. Onlar da birkaç arkadaş şöyle dedi. Char satın almak daha mantıklı dedi. Hatta maliyeti bin, bin beş yüz civarı oluyormuş. O da üstünde artı beş, on bir D G artı beş blue'lu setler veya artı yedi bir buçuğa bulursanız daha uyguna yüz on level premium basılı yüz on level, yani Wizard olur, Dagger olur, Warrior olur, hiç fark etmez. bin bin beş yüz üstünü vermeyin. bin beş yüz, bin beş yüz en fazla artı yedi setli blue'lu clean bir set olarak veriyorlar. <clears throat> Yani daha uyguna geliyor ama tabii biz şimdi, çünkü şimdi çar kasmayacaksak gider Private Server'da oynayabilirdim. Ama çar kasmak daha zevkli. Silk Road'un eski günlerini vaat eden hani o şekilde şey yapmaya çalışıyorum. Daha güzel videolar gelecek. Daha ş-, hani eğlenceli, etkinlikli videolar gelecek. Umarım videoyu beğenirsiniz. Part iki şeklinde bunu yaptım. Part üç, Part dört, Part beş olarak gelecek. Tek başına kasılırken de gelebilir. Videoları beğenip yorum atarsanız, yani videoları izlerseniz sonuna kadar yorum atıp, e, hani eklememi istediğiniz bir şeyler varsa yorumda belirtebilirsiniz. Bir yanlış yapıyorsam, hani yanlış yapıyorsam bir şeyler video çekerken şunu öneririm, bunu öneririm gibi, şu programı öneririm, bunu öneririm diye bir, bir şeyiniz varsa, bilginiz varsa bana söyleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenir, yorum atar, seversiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.